Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan'ın ve Alp Navruz'un özel ve muhteşem bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ve özel görüntüleriyle her daim sizleri mutlu eden muhteşem ikilinin yeni bir videosunu, yeni bir paylaşımını sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.